Ya!
Eh, bunu da yapmadı demezsin artık.
Ya! <laughs>
Işığı da hallettik.
Ya! Düşürdüm.
Evlilik hediyem. Karına çok selam.
Ay Dilek kapat, içim çıktı ağlamaktan, kapat.
Kız bu en güzel yeri.
Ya tamam öf. Ayağa kalkacak halin yok. Hala film seyrediyoruz ya.
Kızlar, bizim de bu filmdeki kadınlar gibi olmamız lazım.
Nasıl yani? Biz de mi kocalarımızı mangalda pişirelim?
Bir şey söyleyeceğim şu an burada. Alenen cinayet tasarlıyorsunuz. Tutuklamak zorunda kalırım sizi.
Yok. Bak biz de güçlüyüz. Ben o kadar değilim ama siz güçlüsünüz. Kızım onlara muhtaç değiliz. Kocan seni aldattı mı? Terk mi etti? Vur götüne tekmeyi.
Vur. Ya al şunu ya.
Dilekçim hadi gel biz yastığa vuralım.
Bak ver elini ver. Koy elini üstüne. Ben biliyorum tamam mı? Biz yapabiliriz bunu. Tamam mı? Yapabiliriz.
Yapabiliriz.
Yaparız. Hatta boşayalım onları.
Boşayalım.
Boşayalım. Boşayalım abi.